Yeni bölümde olaylar durulmuyor. İstanbullu Gelin'de yeni fırtınalar. Özgür istemeden bu bölümün merkezine oturdu. Dalgınlıkla yaptığı kazada intihar olduğu düşünüldü. Çünkü arkadaşı onu sürekli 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 Faruk'un etrafında dolaşmasına sebep olan o çok sevgili arkadaşı kaza yapmasına da sebep oldu aslında. Bunun vicdan azabını çeken Faruk Süreyya'dan uzaklaştı. Süreyya olan ile arasında olanların ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Eskiden yaşadıkları şeylerin olması, devamında sürekli suçlanması artık onu yormaya başladı. Süreyya'ya bir dur deme vakti geldiğini düşündüğü için de ondan bir süreliğine uzaklaşacak. Bundan dolayı acılar çekecek olan Süreyya psikoloğa başlayacak. Bu bölümde şakasını yapmış olması diğer bölümlerde gerçekten psikoloğa gitmesine sebep olacak aslında. Her şeyin üst üste gelmesi, bir sürü sorunla karşı karşıya kalması Süreyya'nın psikoloğa gidip de sorunların çözmeye çalışmasından daha iyi bir yöntem kalmayacak elinde. Faruk'la aralarında olan o muhteşem aşk onun gözünde azaldı. Ya da azalmaya başladı ya da normalleşmeye başladı. Dolayısıyla o da bunun neden olduğunu bulmaya çalışıyor. O zaman olacaklar belli. Önce kendisi gidecek psikoloğa, sonra belki o da Faruk'u götürecek. Esma Sultan'ın atakları henüz yok ama ara sıra unuttuğunu hissettirmeye başladılar. Sıradaki bölümlerde unutkanlıklar biraz daha artacak. Kendini bulan Dilara ise daha özgüvenli, daha iyi bir şekilde yaşamaya başlayacak. Adem Güneş'le de mutlu olmayacak.
Dilara ile birlikte kendine gelmiş olan aslında Adem, Güneş'le de mutlu olmayacak ve onu da terk edecek. Bu durumda Sanem haklı çıkmış olacak. Şu anda en normal ve güzel devam eden ilişki Sanem'in ilişkisi. Osman ve Rus gelin adayı arasında yaşananlar Esma'nın gözünden kaçmadı. Esma Sultan bu gidişe bir dur diyecek ve bunu hissettiği, biraz daha hissettiği anda Rus bakıcıyla gidip konuşacak. Bir şekilde onun o evden gitmesini sağlayacak. Tabii ki bunlara tepki gösterecek olan Osman'la da araları açılacak. Osman yine evden uzaklaşacak, ailesinden uzaklaşacak. Dolayısıyla Esma Sultan üzülecek, üzülünce de hastalığı tetiklenecek. İpek yeniden organizasyon şirketini kurdu. Başarılı bir şekilde de devam edecek. Bol psikologlu, bol hareketli bir bölüm tekrardan bizleri bekliyor. Özgür iyileşecek, diziden ayrılacak. Çünkü ona ayrılmış olan sürenin sonuna geldik. Hissettiklerinin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu fark edince en azından utandı ve o da artık orada durmaması gerektiğinin farkında. Hisse düşünen dayı ise Boranlarla uğraşmaya devam edecek. Her ne kadar Özgür bunun kaza olduğunu ve her şeyin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu söylese de Okan Boranlarla uğraşmaya devam edecek. Buraya kadar dinlediyseniz lütfen yoruma bir şeyler yazmayı unutmayın. Abone olun ki devamını görebilin.